Herkese merhaba. Burç serimizin 6. burcu olan Başak Burcu videosuna hoş geldiniz. Öncelikle Başak Burçlarını şöyle bir tanıyalım. Ben Başak Burçlarını çok severim arkadaşlar. Çünkü çok akıllı, çok analitik düşünen, zekalarıyla gerçekten birçok insanı hayran bırakan bir versiyonları vardır. Çok nasıl diyeyim, Sherlock Holmes'le Einstein arası bir şey. <laughs> Başak Burçları şöyledir arkadaşlar. Çok net söylüyorum. Bir Başak stelyumu insanıyla büyümüş bir insan olarak, üstelik kendi hayatıma da Başak insanını alaraktan Başakları çok yakından incelediğimi düşünüyorum. Başak Burçları bir kere Merkür'le ilişkili teknik bilgiyle başlamam gerekirse ve Merkür biliyorsunuz en hızlı gezegendir. Mitolojide de Hermes tanrısını anlatır. Zaten Olimpos'un bütün haberlerini getir götür yapan ve bir sürü bilgiyi içinde barındıran, bilgiyi araştırıp gidip insanlara söyleyen ve bununla görevli hisseden bir tanrımızdır aslında Olimpos'a göre tabii ki, yani mitolojiye göre. Bu nedenle Başak Burçları gerçekten aslında bilgiyi, araştırmayı, incelemeyi, birçok şeye çok değer verirler. Ve aynı zamanda analitik düşünme sayesinde matematik zekaları, sayısal zekaları, farkındalıkları, bir şeye olan odaklanma ihtiyaçları da çok yüksek çalışır. Başak Burçları ile İkizler Burçları ikisi de Merkür yönetiminde burçlardır ve mesela astroloji ilk öğrendiğinizde Başak ve İkizler Burçları ne kadar aynı olduğunu düşünürsünüz. Yani şahsen ben öyle düşünüyordum. İkisi de Merkür yönetiminde gibi. Fakat sonrasında bunu inceleyip analiz etmeye karar verdiğimde aynı bir Başak kafasıyla Başak Burçlarının daha analizde kaldıklarını, daha akademisyen tarafta kaldıklarını, daha bazı konuları araştırıp ondan sonra konuşma yaptıklarını fark ettiğiniz bir evreye geçiyorsunuz. İkizler Burçları ise zaten o videomu anlattığımda görürsünüz, daha hareketli, daha heyecanlı, onu da yapalım, bunu da yapalım gibi bir enerji çalıştırıyorlar. O yüzden Başak Burçlarının arka planında aslında toprak elementi olduğu için toprak elementinin getirdiği bir sağlamlığa sahiplerdir. Evet, değişken burçlardır öncelikle. Toprak elementidir, buralar doğru. Fakat değişken olmaları demek değildir ki bir öyle bir böyle davranmaları. Başak Burçları şöyle bir enerjiyi taşırlar. Evet, yani bir öyle bir böyleyi şöyle yanlış anlamayın lütfen. İstemsizce zihinsel dengesizlikleri yüzlerine yansıyor Başak Burçlarının ve kafalarında, bu arada sadece Güneş Başak için düşünmeyin bunu. Merkürünüz Başaksa, yükseleniniz Başaksa, ayınız Başaksa aynı bu özelliklere çok ciddi anlamda sahipsinizdir zaten. Çok fazla düşünürsünüz. Bir kere Başak Burcu deyince kafaya, zihne düşünme gelir. İkizler Burçlarında mesela düşünme gelmez. Kafasına göre yaşamak gelir. Fakat tabii ki ikizler de çok düşünen bir burç. Onu ayrı konuştuk ama Başakların inanılmaz bir düşünme kapasitesi var. Bunu böyle bir USB bellek gibi düşünürseniz, ne bileyim HDMI gibi düşünürseniz, artık ne derseniz bunun adını, hard disk gibi düşünürseniz, hani 2 TB, 5 TB olan hard diskler gibidirler ve zihinlerinde birçok şey barındırabilirler. Çöp bilgiyi de barındırabilirler. Mantıklı bilgiyi de, işte önemli bilgiyi de, hepsini bir arada tutabilirler. Ve mesela hep yengeç burçlarına nostaljik burçlar derler. Fakat ben Başak burçlarının da böyle olduklarını çok düşünüyorum. Hiçbir şey unutmadıkları için. Fakat buradaki unutmama lütfen yanlış anlaşılmasın. Bir kibir ya da kindarlık altyapısıyla değil. Zihinlerinde odacık var gibi düşünün. Ben şimdi bilinçaltı şifa çalışmaları yaptırdığımda hepimizin bilinçaltında belli başlı odacıklar, kapıcıklar oluyor ve oralara girip oraya alanlarımızı anlatıyoruz falan. Böyle çalışıyorum. Fakat Başak Burçlarının zihinlerinde hani böyle ultra lüks bir saray gibi düşünün. 55 bin tane odası ve 55 bin tane kapısı var. Hangi kapıda nasıl bir şey çıkacağını inanın kimse kestiremiyor. O yüzden Başak Burcu'nun zihin yapısı unutmamaya, hatırladığını uygulamaya ve hani araştırdığını düşünüp bir köşeye, bellek arkasına saklamaya bağlıdır. Bu yüzden unutmayan, nostalji düzeyi yüksek, geçmişi hatırlayan, geçmişten aldığı derslerle hayatını yön veren burçlardır. Özellikle Başak Burçlarının güzel özelliklerinden biri de kendilerini dönüştürürler arkadaşlar. Başak Burçları, yani eminim siz de Başak Burcuysanız bu şekildesinizdir. Kendinizi oldukları yerde saymaktan hoşlanmazlar. Bir şekilde bir enerji içine girdiyseniz onu mutlaka değiştirmek istersiniz. Ya da yenilemek ya da güncellemek istersiniz. Örnek veriyorum, bunu işte telefon modelleri gibi düşünebilirsiniz. 2018'deki modelle 2026'daki model, 25'teki model farklıdır. İşte bu mantıkta bir Başak Burcu kafası ilerliyor. Her zaman ilerlemek, bir üst adıma geçmek, kendini geliştirmek Başak Burçlarının doğasında vardır. Aynı zamanda çok planlamacı çalışırlar. Tabii negatif özelliklerinde şöyle bir durum söz konusu oluyor. Merkür de Başak'taysa özellikle kişilerde çok konuşma yaşatıyor maalesef. Ve zihin de çok konuşuyor ve dil de çok konuşuyor. Yani bir nevi gevezelik de çalıştırabiliyorlar. Tabii bilmedikleri şey konuşmak istemeyeceklerdir ama acil durumda Başak Burçlarının da çok güzel kıvırma, hani yalan söyleme yetenekleri vardır açıkçası. Bir durumu çevirme, kendi işte diline göre döndürme, bir şekilde hani kıvrak zekasını kullanarak harekete geçme, o şekilde durumdan kurtulma, pratik zekası çok yüksek burçlardır. Ve şunu da eklemek istiyorum Başak Burçları ile ilgili. Acil bir durumda mesela hani diyorlar ya böyle 3 tane işte adada kalsanız yanınıza alacağınız 3 şeyi. <laughs> Ben bir tane Başak Burcu alırdım arkadaşlar. Çünkü Başak Burçları size mutlaka çözüm üretirler. Size böyle odundan ne bileyim gemi yaparlar, ağaçtan yemek yaparlar, sallıyorum hani kumdan yatak yaparlar. Hani aklınıza gelebilecek her türlü pratik elverişli işlere çok yatkınlardır. Ve hani böyle Derya Baykal'ın evde şeyleri vardı. Kendi yaptıkları şeylerden bir sanat tasarımı oluşturma başarısı vardı ve programları bilirsiniz. Aynı öyle düşünün. Başak Burcu'dur o programın içi. Hani onun içerisinde estetiğe de önem verir. Başak Burçlarının mesela detayları çok önemsediği için hayatındaki her konuda. Giyim tarzından tutun da işte Evinin temizliğinden tutun da yaptığı işlerin dosyalanma sistemine göre gerçekten bu böyledir bu arada. Başak Burçları bir şeyin dengesiz yapılmasını asla sevmezler. Mesela hani görmüşsünüzdür işte renklerine göre ayırmak, fotoğraf dosyalarına göre ayıklamak, ne bileyim sıralama, ABC sıralaması yapmak gibi gibi. Bunların hepsi gerçekten Başak Burcu'nun olayıdır. Çünkü düzene ve nizama çok öncelik verirler. Bu aslında yanlış bir şey değil arkadaşlar. Hepimizin ihtiyacı olan bir düzen mekanizması. Dağınıklık içinde de kendi düzeninizi yaratabilirsiniz ama yine de Başak'ın getirmiş olduğu o detaycılık hayatımızda işte unuttuğumuz alanları, görmediklerimizi gösterdiren bir insanın olmasını anlatıyor. Hatta şey gibi düşünün. Başak Burçlarından mesela çok da asistanlar çıkabilir. Yani daha çok mesela aslan burçları yönetici ya da işte ne bileyim medyadayken bunu konuşmuştuk geçtiğimiz ay. Başak Burçları onların arka planındaki işte menajerleridir, muhasebecileridir, planlamacılarıdır, organizasyonculardır mesela. En çok Başak Burçlarında muhasebeciler ve düğün planlamacıları falan çıkabiliyor. Yani organizatörlerin çok yetenekli çıkabileceği bir burçtur Başak Burcu. Aynı zamanda Başak Burcu biliyorsunuz 6. evle ilgili olduğu için astrolojide 6. evde hem tabii ki günlük yaşamımızı anlattığı gibi bir noktada da sağlığımızı anlatıyor. Başak Burçlarının hani sürekli çamaşır suyuyla fotoğrafları olur da işte herkes Instagram'da ya da orada burada görürsünüz hani böyle temizlik yapıyorsa Başak Burcu'dur gibi. Bunun olmasının sebebi Başak Burçları mikrop demeyeyim de ona hani sağlığa çok önem verirler ve etraftaki negatif kirlilik, bunu enerjiye de dahil edebilirsiniz. Gerçek bir pislikten bahsetmiyorum. Bunların da etrafta olmasını görüntü kirliliği olarak görüntülerler. Tabii ki fiziksel sağlığımıza düşüncesi ayrı, görüntü kirliliği ekstrem bir şekilde çalıştığı için Başak Burcu bunu düzeltmek ve temizlemek isteyecektir. O yüzden Başak Burçlarına titiz bir enerji alanı yüklenmiştir. Şunu çok net söylemeliyim ki Başak Burçlarının etrafı da en az burcun kendisi kadar önemlidir. Çünkü dışarıdaki insanlarla olan iletişimi çok önemlidir Başak Burçları için. Bir kere başlı başına zaten iletişim çok önemlidir ama mesela şöyle anlatayım size. Etrafındaki insanların da belli bir düzeyde ve kalitede olması gerekiyor gibi düşünür Başak Burçları. Fakat bu tamamen işte ırkçı olduğu için ya da insan ayırdığı için gibi değil. Kendilerini anlatabilecek ve onların anlayabileceğini düşündüğü insanları çevrelemek ister. Yanındaki insanları da buna göre seçer ve ilk başta belki sorgulayıcı bir zihin yapısına sahip olduğu için hayatına alacağı insanları da bin kere sorgulamak, tanımak ve ondan sonra kendini açmak ister. Mesela Başak Burçları şey değildir. Öyle ilk gördüğü insanla hemen samimileşemez. Hemen tam anlamıyla yumuşaklaşamaz. Önce bir gözlemler, önce bir analiz eder, alana girer. Şöyle bir kim hani ne, kim nasıl davranıyor, neyi nasıl öğreniyor gibisinden. Ve o evreden ve o noktadan sonra hayatlarına işte sallıyorum ben bununla arkadaş olmak istiyorum, bununla sevgili olmak istiyorum gibi seçimler yapmaya başlar. O yüzden Başak Burcu'nun analitik zekası hepimizde aslında lazım olan bir etkidir. Şimdi kötü özelliği kısmında şunu söylemek zorundayım. Başak Burçlarının dengesizliği diye bir şey var. Şimdi aslında bu biraz da Merkür yönetimindeki burçların hepsinde oluyor. İkizler için de geçerli bu söylediklerim ama Başak kısmında kalalım.
Maalesef bipolar gibi bir rahatsızlık durumu ya da zihin oyunlarının kişiye getirdiği rahatsızlıklar, özellikle psikolojik rahatsızlıklar çok müsait oluyor Başak Burçlarında ya da Başak etkili insanlarda. Neden? Yani mesela anksiyete rahatsızlığı gibi düşünün. Neden diyeceksiniz? Çünkü bunun olmasının sebebi zihinler çok hızlı çalışan bir bilgisayar gibi düşünün. Yani işte bu yeni dönem ChatGPT'ler gibi düşünün. Siz daha bir şey yazmadan o böyle sizin için dosyalarca sayfa hazırlıyor. İşte Başak Burçları aslında o mantıkla, o mantaliteyle ilerleyen burçlar oldukları için dengesizlikleri ve işte o ani işte bir şey yapmak isteyip aniden bir şey yapmamak istemek gibi duyguları çıkabilir. Yani 5 dakika önce işte ne bileyim sokağa çıkalım hadi gezelim diye diyen tarafta yok bugün de oturalım bir şey yapmayalım diyen tarafı nasıl diyeyim size aynı anda çalışacaktır. Çünkü bilgisayar mekanizması o kadar hızlı, işlemcisi belleği o kadar hızlı çalışıyor ki Başak Burçlarının hangi duyguyu, hangi alanda, hangi zihinsel görseli o anda yaşamak istediklerini bazıları yönetemiyor ise tabii ki kararsız kalabiliyor. Aynı zamanda Başak Burçlarında arkadaşlar gizli bir öfke vardır. Bunu da bilmenizi isterim. Yani Başak Burcu tanıdığınız ya da etrafınızda böyle insanlar varsa. Gizli öfke olayı şudur. Başak Burçları anlayışlı burçlardır. Tabii ki yerleşimlerine göre şimdi onlara gireceğim ama bir noktada içindeki öfkeleri, şimdi toprak elementi için konuşalım. Toprak elementleri öfkelerini direkt koç burcu gibi, aslan burcu gibi bağıra çağıra gösteremez. Yani ateş grupları gibi. Ve vu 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 yaparak da ortalıkta gezemezler. Başak burçları önce içlerine atar, içinde büyütür konuyu, işte irdeler, belki konuyu konuşur, paylaşabileceği bir insan varsa dertleşir. Ondan sonra bunu patlatır ve öfkesini kusmaya çalışır. İşte bu noktada birazcık hani siz de böyle etkilere sahipseniz burada bir toprak elementi çalışması da yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi biraz da gelelim burçların aslan etkili mi yoksa terazi etkili mi olduğuna. Şimdi gelelim Başak burçlarının aslan etkili ve terazi etkili olanlarına. Şimdi aslan etkili Başak burcu iseniz, yani güneşiniz Başak ama işte aslan burcusunuz, Venüsünüz aslan, yükseleniniz bilmem ne. Hani Başak ama aslan etkiliyseniz. Aman Allah'ım. Mükemmelliyetçiler kraliçesi. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Ben bunu geçen videoda söyledim. Başak burçları mükemmelliyetçi sanıyorsunuz ama aslan burçları mükemmelliyetçinin kralıdır. O yüzden Başak'la da birleştiğinde en güzeli, en iyisi olsun ister. Organizasyon becerisi çok yüksektir. Çok çabuk iş çözer ve işleri halleder. Sadece Başak işçiliği veya hizmet enerjisiyle bir şeyleri çözmez. Aynı zamanda aslan enerjisiyle de o şeye yönetim ve bir vizyon getirir. Kendi alanında aslan ve başak burçları aslında hem de çok anlaşan burçlarda olabildikleri için hani aslan burcu bir şeye karar verir, başak burcu onu uygular, başak burcu bir şey yapar ve aslan burcu onu yönetir gibi düşünebilirsiniz. Arada bir arkadaşlık ilişkisi ve planlanmış bir başarı vardır. Yani bu şekilde çalıştığını düşünebilirsiniz bunun öncelikle.
Ayrıyeten Aslan ve Başak etkili insanlarda, yani Başak Burcu ve Aslan etkili insanlarda çok güzel bir şekilde ilişkisini gösterebilme, aşkını gösterebilme çalışır. Çünkü Aslan burcu gerçekten kalpten ve kalp çakramızla ilgili olduğu için kalpten verir bazı şeyleri. Başak burcu da sevgi emektir mantığıyla çalıştığı için sevgisini her zaman bir şeyler vererek ve onun için sağlıyorum size su getirerek ya da çiçek getirerek bir şey yaparak gösterecektir. Size yemek yaparak gösterecektir mesela. Başak ve Aslan etkili insanların bir doğal halidir açıkçası. Şimdi geldim Güneş Başak terazi yerleşimlerine ise. Şimdi terazi etkili bir başaksanız bir kere gerçekten sizin için önemli olan şey aşktır. Önemli olan şey ilişkilerdir ve insanlarla kurduğunuz diplomatik önemli konuşmalardır. Bir kere bu yerleşimlerde inanılmaz avukat, hakim, savcı gibi yerleşimler çıkıyor. Çünkü terazi burcunun içinde zaten böyle yerleşimler var. Bir de Başak burcu varsa, örnek veriyorum, sallıyorum şu an, hani Güneş Başak, Merkür terazi iseniz çok güzel diplomatik kararlar verebilir, çok akıllıca yorumlar yapabilir. Karşı tarafa empati düzeyi kurarak onun da anlayacağı dilden ona derdinizi anlatabilirsiniz. Yani sadece Başak'ın o düşünceleri, analitik sistemi ve kafa kurmalarında kalmayıp bir de bunu çok güzel etrafı gösterebilecek ve yansıtabilecek de bir terazi ile yön bulursunuz. Özellikle Güneş Başak ve terazi etkili olanlar modacı olabilirler. Çünkü Başak yine aynı şekilde terzi, dikim, işte ince ince ne bileyim düğme dikmek filanla çok ilgili olduğu için, terazinin de kendi ortamı moda olduğu için ve güzellik ve estetik diyeyim daha doğrusu. Çok estetik fotoğraflar çekebilirsiniz, fotoğrafçı olabilirsiniz. Çok estetik kombinler, kıyafetler yapabilirsiniz, stilist olabilirsiniz. Yani orada da çok başarılı ve güzel işler çıkartabilirsiniz. Başak burçlarının arkadaşlar kariyerle veya parayla da şöyle bir alakası vardır. Gerçekten bir şeylerin çalışarak sahip olunduğuna çok inandıkları için parayı da çalışmayla çok endekslerler. Yani ben ne kadar çalışırsam o kadar param olur. Ne kadar çok çalışırsam o kadar emeğini alırım gibi bir enerji var. Tabii ki bunun emek alma kısmı tamamıyla hani global, ülkesel falan değişecektir. Ama neticede Başak Burçlarının çalışmaya olan düşkünlüğü bu yüzden geliyor. Yani boş durmayı sevmezler. Hatta Başak Burçları, ben size söyleyeyim, emekliye ayrılamayan burçlar arasındadır. Emekliye girse bile ben boş duramam ki çalışmam lazım, bir şeyler yapmam gerekiyor diye düşünen burçlar arasında olacaktır. Gelelim biraz da Başak Burçlarının anlaştığı ve anlaşamadığı burçlara. Öncelikle ben şuna inanıyorum ki Başak Burcu'nun çok fazla anlaşamadığı burç yok. <laughs> Fakat bazı durumlarda bazı insanları daha az yönetebilme ya da daha az katlanabilme gibi çalışıyor. Örneğin Başak Burcu toprak elementiyle başlayalım. Zaten Boğa ve Oğlak toprak elementiyle doğal akıştan bir anlaşmaları vardır. Özellikle Başak ve Oğlak birliktelikleri çok güzel birlikteliklerdir. Çünkü tabii ki biraz da işçi, işveren, çalışan da olabilir. İşte usta çırak ilişkileri de Oğlak Başak ilişkilerinde olacaktır ama eğer bu bir romantik ilişki ise gerçekten birbirini anlayan, sabit, güvenilir, stabil, sadakatli de bir ortam enerjisi çalıştıracaktır. Boğa ve Başak etkisi şöyle bir enerji çalıştırır. Biri sabit, biri değişken olduğu için daha çok Başak uyum sağlayacaktır. Fakat Boğa'nın da estetik görüşüyle Başak'ın onu yapabilme kabiliyeti, eylem kabiliyeti diyelim, uyuşacaktır ve toprak elementi içerisinde Doğal bir akış olacaktır. Yani bunu bilin. Şimdi geldik Başak, yani toprak elementiyle su elementine. Bir kere Başak Burcu ile Balık burcu karşıt akstır biliyorsunuz ve bütün romantik ilişkiler size diğer burçlarda da anlattığım gibi buralardan çıkar. Başak Burcu'nun doğal partneri Balık burcudur. Çünkü onun orada göremediği hassasiyeti, onun orada veremediği teslimiyeti, işte anksiyetik durumlarda olsun Allah yardım eder düşüncesi. Balık burcu gerçekten Başak Burcu'na iyi gelir ve Başak Burcu'nu bir beyin gibi düşünürseniz, gerçek anlamda bir beyinden bahsediyorum. Beynin kıvrımları var ya böyle, o kıvrımların arasından geçen sudur Balık burcu. Oradan böyle sakince, hani tamam hayatım, sakin ol hayatım, hallederiz hayatım diyen durumlardır. Fakat aynı zamanda balık burçlarının uyuz olmalarının sebebi de balık burçlarının fazla teslimiyetçi olup çabasız olduklarını düşünmeleridir aynı zamanda. Gelelim Başak Burcu ile Yengeç burçlarına. Bir kere bunlar da çok uyumlu partner olacaklardır. Yengeç burcu daha böyle romantik, mıç mıç olmak isteyen, aile ve yuvaya çok önem verendir. Başak burcu da aslında şöyle olacaktır bir nevi. Yengeç burcu evinin işte ailesindeki kadın ya da ne bileyim evin ekmeğini yapan kadın. Başak burcu da ne bileyim ekmeğini getiren erkek formuna girecektir. Ya da ne bileyim yengeç erkeği işte ailesini yuvasını önemseyen erkekle bir şekilde çocuklarına annelik de babalık da eden adamla da Başak Burcu çalışan, başarılı olan ama çocuklar için de kendini feda eden anne olacaktır. Yani anlatabiliyor muyum? Böyle orada bir doğuştan doğal bir denge vardır ve Başak ve yengeçler gerçekten çok uyumlu olabilecek partnerler arasındadır. Başak ve Akrep burçları için şunu söyleyebilirim ki Akrep burçları zor burçlardır. Zaten biliyorsunuz, oraya geldiğimde de anlatacağım ama Başak burçlarının çok çalışkan olmalarını ya da sürekli başka şeylerle meşgul olmalarını Akrep burçları çok fazla istemeyecektir. Biraz daha kendilerine odaklı olunsun isteyeceklerdir ve Akrep burçlarının da dönüşüm, değişim ve sert mizacı Başak burçlarına biraz fazla gelecektir. Yine elementsel olarak olur, yani bu ilişkide okey ama direkt tercih edilen ilişkiler arasında olmayacaktır. Bunun haricinde bir de ateş gruplarına bakalım. Bir kere şunu net söyleyebilirim ki Başak burçları ateş gruplarıyla Aslan burcuyla çok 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 iyi anlaşır. Koç burcuyla zaten antisi oldukları için çok güzel iş çözer ve ortaklık yapar. Ama ben çok denk geldim Koç ve Başak burçlarının ilişkilerine. O da şöyle bir şey oluyor. Başak burcu Koç burcu ne derse onu yapan bir hale geliyor ve o şekilde stabil bir güzel ilişki sürdürebiliyor. Ama Başak Burcu burada biraz yıpranan tarafta oluyor. Çünkü Koç burcu hırpalayabiliyor, öfkesini söyleyebiliyor, işte bir o tarafa bir bu tarafa çekebiliyor ama Başak Burçları daha yorgun, yorucu, halsiz hissedebiliyor ve her şeyi yapmaktan dolayı da emek yorgunluğu hissetmiş oluyor. O yüzden Koç ve Başak kendi içinde ne kadar iyi iş yapsa, profesyonel çalışsa bile, ortaklık yapsa bile ilişki veya evlilik konularında biraz daha zorluk çekebilir. Özellikle ben en çok anlaşamayan burçlar arasında Başak ve Yay burcunu düşünüyorum. Çünkü Yay burçları tabii ki yerleşimle bağlantılı. Oğlak burcu etkili bu yaysa tabii ki anlaşılır. Ama yine de bunu daha yüzeysel anlayın beni yani. Hani direkt harita yorumu ya da sinastri yorumu yapmıyorum. O yüzden burada Başak ve Yay burcu üzerinden konuştuğumuzda Yay burcunun rahatlığı, sevgiyi daha böyle geniş alışı, ne bileyim olsun ya olur bir gün falan yapışı, daha maceracı oluşu, planlamadan hareket edişi özellikle en önemlisi. Hadi yarın gidip gezelim demesi falan Başak Burcu'na asla uymayan şeylerdir. Yani Başak Burcu Bir geziyi planlamak ister, gideceği oteli seçmek ister, otobüs saatine bakmak ister. Öyle kafasına göre alıp da hadi gidelim yarın çantamıza diyemez Başak burçları. O yüzden yay grubunun birazcık rahatsız olduğu, hani hem yay için Başak hem de Başak için yay biraz zor burçlardır. Burası çatışmalıdır yani, bilginiz olsun. Aynı zamanda ne kaldı geriye? Hava burçları. Hava grupları arasında zaten anlattığım gibi terazi burçları ve doğuştan bir anlaşım olur. Çünkü güneş Başaksanız ve terazi etkiliyseniz otomatik teraziyle bir akış içerisinde olursunuz. Bu da güzel bir ilişki getirir. Kova ve Başak burçları ise birbirini görmeyen burçlar arasında yer aldıkları için de Kova burcunun özgürlük alanı, Başak burcunun çok çalışması, nasıl diyeyim, bir evde iki yabancı hissettirebilir. Yani bu ilişki olmaz demiyorum fakat kendi aralarında herkesin kendi hayatının olduğu bir ilişki dinamiği olacaktır. O öbür tarafta bir işe gider, o öbür seyahate gider, o onunla başka tatile çıkar, bu bununla başka tatile çıkar ama yine aralarında bir dostane ve birliktelik vardır. O yüzden hani romantik tutkulu bir aşk arıyorsanız açıkçası Kova ve Başak arasında bulamayacaksınız. İkizler ve Başak ise inanılmaz aslında aynı olan fakat aynı oldukları için asla bir arada olamayan burçlar arasındadır. Çok denk geldiğim, birbirlerine katlanamasalar da yine de bir arada olmak isteyecek burçlar arasındadırlar. Çok aynı oldukları için de iletişim kurarken çok konuşabilirler fakat hayat yönleri kısmında ikizlerin hovardalığı Başak'ın mantıklı tarafına iyi gelmeyecektir. Aynı zamanda Başak'ın kendine göre çok analitik düşünüp fazla irdelemesi ve anksiyete etmesi de ikizlerin keyifli tarafına iyi gelmeyecektir. O yüzden birbirlerine zıt burçlar olmaları ve zaten kare yapıyor olmaları da ilişkiyi zorlaştıracaktır. Ama direkt olmaz demiyorum yani bu iki burç için. Evet arkadaşlar, Başak Burcu da böyle bir burçtu. Çok değerli ve çok sevdiğim bir burçtur. Umuyorum ki siz de aynı şekilde iyi bir bilgi almış ve kendinizi bulmuşsunuzdur. Bir sonraki burç videomuzda görüşmek üzere.